Sevgili seyirciler, milliliği şaibeli ulusalcı hareketin gerçek yüzü her geçen gün biraz daha net bir biçimde ortaya çıkıyor. Atatürk posterleri ve Türk bayraklarıyla mitingler düzenleyen hareketin önde gelen isimlerinden birinin daha bölücü örgüt propagandası yapmakla suçlanan bir gazetenin üst düzey yöneticisi olduğu ortaya çıktı. İşte belgeler, işte gerçekler.
Milli olmayan ulusalcı hareketin önderlerinden Doğu Perinçek'in Türkiye ufkunu karartan bölücü başıyla verdiği bu pozları hemen herkes görmüştü. Ancak ulusalcıların yayın organı haline gelen Kanalturk Televizyonu'nun önde gelen isimlerinden Merdan Yanardağ adlı kişinin bölücü örgüte yakınlığıyla bilinen gazetede üst düzey yöneticilik yaptığı fazlaca bilinmiyordu. Tuncay Özkan'ın yol arkadaşı Merdan Yanardağ, Kanalturk adlı sözde ulusalcı kanalda program yapıyor. Güya insanları aydınlatıyor, üniter devleti savunuyor. Ulusalcı çizginin ateşli savunucusu Kanal Türk'ün vitrinindeki Yanardağ aynı zamanda kanalı oluşturan şirketlerden birinin de ortağı konumunda. Oysa aynı kişinin ismi uzun bir süre başka bir yayın organının künyesinde yer tuttu. Bu yayın kuruluşu defalarca terör örgütünün propagandasını yapmaktan dolayı kapatılan ya da toplatılan ve farklı isimlerle yayınlanmak durumunda kalan Özgür Gündem gazetesi. Mehmetçik dağda bölücülere karşı canını siper ederken sözde ulusalcı Merdan Yanardağ'ın yazı işleri müdürlüğünü yürüttüğü gazete, Türk askerini, Türk polisini birbirinden çirkin iddialarla töhmet altında bırakıyordu. Merdan Yanardağ Özgür Gündem'de yazı işleri müdürlüğü yaptığı dönemde gazetesi terör örgütünü siyasi bir parti, binlerce insanın katili terörist başını ise siyasi parti genel başkanı gibi lanse etmeye çalışıyordu. Özgür Gündem'e göre askere kurşun sıkan PKK'lı teröristlerse birer özgürlük savaşçısıydı. İşte Merdan Yanardağ'ın yönetiminde bulunduğu gazeteden birkaç haber başlığı.
Şimdilerin ulusalcısı Merdan Yanardağ'ın çalıştığı gazetenin yalan haberleri Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni ve Türk Silahlı Kuvvetleri'ni dünya önünde çok zor durumlara düşürdü. Genelkurmay Başkanı Orgeneral Yaşar Büyükanıt, 10 Kasım 2006'da yaptığı açıklamada ülkede Özgür Gündem gazetesinin zararlı faaliyetlerine dikkat çekti. PKK'nın dergileri ve günlük gazeteleri yayımlanıyor. Bunlara müsaade edilmemesi gerek dedi. Dün Şemdinli'de, Cizre'de, Silopi'de, Şırnak'ta, Siirt'te askere kurşun sıkanları özgürlük savaşçısı gibi gösteren gazetenin yazı işleri müdürü bugün Kanalturk adlı sözde ulusalcı kanalda ya da Türk bayraklarıyla dolu miting meydanlarında insanlara milli birlik ve bütünlükten bahsediyor.